Herkese merhabalar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne de hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sosy jopy isimli bir hesap açtım ve sosy jopy hesabıyla sıfır hesapta, daha yeni açtığım hesapta mega kutu açacağız arkadaşlar. Gerçekten çok enteresan olacak. Neler olacak hiçbir fikrim yok ama bir altı yedi tık hakkı falan bir şeyler alırız diye tahmin ediyorum. Ve bir tane biliyorsunuz bir elmas paketi vardı. O elmas paketini satın alacağım ve sonra bastığımız parayla da mega kutuları patlatacağız abi. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar videoya mutlaka kocaman bir like atmayı unutmayın. Sosy Jopy yaptığımızda ismimize acaba karakter veriyor mu? Böyle bir gizem var biliyorsunuz. Acaba bu gerçek mi? Bütün her şeyi deneyeceğiz sosy jopy hesabında. Bakalım bize bir şeyler veriyor mu? Şimdi üç yüz dokuz kupaya kadar kastım abi hesabı. Bakın kupa yolunu şöyle bir göstereyim. Şurada bulu alacağız. Hatta alalım bulu da. Orada bir tane daha kutumuz var. Savaş kutumuz. Onu açacağız. Onu da hatta açalım. Ve şurada altı tane kutumuz var arkadaşlar. altı kutuyu açacağız. Bakın şurada bir tane beşinci seviye paketi var. Bunu alabiliriz. Bir tane çünkü <laughs> mega kutu veriyor bedava. Sonra burada bir yüz otuz beş liraya elmaslar var. Bunu alacağız falan filan derken bayağı güzel olacak. Şuradan bir altı tane kutuyu açalım. Bakalım bunların içinden bir şey verecek mi? Ve Poco verdi. Yok artık. Yok artık LeBron James. Gerçekten enteresan. Harbiden Sosy Jopy'nin kerameti midir artık bilmiyorum ama oğlum açar açmaz bir şey geldi da çok enteresan. Evet, beşinci seviye paketine tıkladım. Bakalım sosy jopy sıfır hesapta paketi aldık ve ilk mega kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Acaba ne verecek? Bir şey verecek mi? Sanıyorum bundan bir şey vermedi. İlk mega kutu maalesef tırt çıktı. Şimdi şurada bir elmaslarımız var. dört yüz on beş elmas veriyor. yüz otuz dört doksan dokuz karşılığında hemen şunu satın alacağım ve mega kutuları açmaya devam edeceğim. Bunu da satın aldım. Hemen bunu da çekelim. Evet. Güzel. dört yüz on beş elmas geldi. Çok iyi oldu. Şimdi şurada bir tane şey var. Bir dakika abi. Kaç tane karakterimiz var bizim? beş tane karakterimiz var. Şunlara bir tıklayalım. Evet. Şu anda beş tane karakterimiz var. Şurada bir tane mega kutu var mesela. Şu mega kutuyu bir açalım mı? Evet. Bunu bir açtım. Bundan bir şey vermedi abi. Ve verdi. Vermedi dedim, verdi. Enteresan. Evet. Barley geldi abi. Nasıl oldu anlamadım. beş tık dedi ama karakter verdi ya. Gerçekten enteresan. Nasıl oldu bu? Çözemedim. Çözebilen varsa beri gelsin. Şuradan bir tane daha mega kutu açacağım. Evet, tıkladım ve bakalım sıradaki mega kutumuzdan ne çıkacak? beş dedi gene. Evet, sosy jopy bize bir şeyler verecek mi acaba? Bundan bir şey vermedi abi. Şimdi iki yüz seksen dokuz tane elmasımız var. seksen elmastan üç tane açarsak iki yüz kırk ediyor. Bir tane de büyük kutu açabiliyoruz. Hemen bir tane daha mega kutu açtım ve altı tık dedi. İşte bu. Güzel. altı tık. Bir tane karakter geliyor. Acaba ne geliyor? Sosy Jopy'ye acaba ne geliyor? Tıkladım ve Carl geldi. Oğlum biraz değişik bir şey verseydin güzel olur. Amma döndü yalnız ha.
Bir saat döndü acı. Çok iyiydi. Enteresan. Tamam. Bu da güzel. Şimdi kaç tane elmasımız var? iki yüz on dört tane. Bir tane daha mega kutu açalım. Bundan beş dedi. Bundan maalesef bir şey vermedi. Şimdi bir tane daha açacağım. Şuradan tıkladım. Ve bir tane daha açtım. Gene altı dedi ya. İnanılmaz gerçekten. Evet, gene bir karakter geliyor. Bakalım ne veriyor. Yolla bro. Rosa. İşte en sevdiğim Rosa geldi. Çok iyi. Ve kaç elmasımız kaldı? Evet, elli yedi elmas. Bir tane de büyük kutu açalım abi. Maalesef bundan bir şey vermedi. Şimdi kaç tane acaba karakter geldi? Şuradan bir bakalım. Kaç tane karakter geldi? bir, iki, üç. Poco falan da geldi gerçi. Bir şeyler geldi. dört mü geldi? üç mü dört mü? Bayağı bir karakter geldi. Gerçi ha bak şurada bir tane de şey var ya. Şu Barley var. Bunu da alalım. Ve şimdi şu Rosa'yla hesaplaşmaya bir akalım. Bu arada biliyorsunuzdur, belki takip edenler vardır ama tabi hesap yeni olduğu için daha ne yapacağımı falan söylüyor. Ee, belki bilenleriniz vardır arkadaşlar. Şu an oğlum dur. Rekortmen is back hesabıyla şunu bir alayım. Yaklaşık dokuz yüz elli tane falan kutum var. Öldün çık. Sen de öleceksin. Tamam, sen arkada orada öldün. Tamam, sen de öldün. Şunu alayım da bir akayım değil mi? Şöyle gidiyorum. Şu bulu alabilir miyiz acaba? Alırız herhalde. Çok güzel, onu da aldık. Tamam. Şurada kimse var mı? Yok. Oğlum sen ne yapıyorsun ayı? Heh, gel. Evet, gördüm seni. Seni gördüm kanks. Evet, çok güzel bir şekilde aldık. Rekortmen is back'te bin taneye yakın savaş kutusu var şu anda. Sanıyorum e, dokuz yüzü geçti yani savaş kutuları. Büyük kutuları falan hiç saymıyorum. Savaş kutuları bin bir olduğu zaman, bin bir gece masalları vardı ya, oradan aklıma geldi. bin bir olduğu zaman arkadaşlar inanılmaz bir şey geliyor ya. Böyle bir rekor olamaz. Herhalde bir yani on yedi on sekiz tane falan karakter çıkacak. Türkiye, dünya, galaksi rekoru falan hepsini kıracağız arkadaşlar. O yüzden takipte kalın. Ya Rosa var ya, efsane bir karakter. Oğlum dört kişi kaldı lan. Ne ara öldünüz siz ya? Aha. Barley'e bak. Aha. Abi şaka gibi ha. Gerçekten şaka gibisin kanks. Heh, bir de şurada çalıda karşıma çıkarsan. Allah'tan var ya.
Var ya. Proluğumu konuşturdum ha. Harbiden sekiz yüklü adamı aldım yani. Gerçekten bu proluktur yani. Böyle bir şey olamaz. Yok, şaka yapıyorum. Aha. Git orada öl. Git orada öl. Aha. Ya kanks öyle bir şey yok ya. Gerçekten enteresan. Üstüme doğru atladı sağ olsun ve bunu da rahat bir şekilde aldık. Bu arada oyunun renklerini bir tık böyle açtım. Hoşunuza gittiyse onu da yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Geliyorum Bull. Kaçma Bull. Kaçma Bull. Aha geldi. Ayı geldi. Ayı geldi la, gelme. La oğlum gelme. Tamam. Tamam kanks, arkadan geliyorum. Barley hayatını kurtardım ama senin de yüklerini almam gerekiyordu ya. Kusura bakma kanks. Gel gel, kaçma. Kaçma la. Ya çok güzel aldım be. Gerçekten abi şaka gibisin ha. Orada ne işin vardı El Primo? Aha gel. Bak yanlış ulti. Yanlış ulti. Heyecandan hep yanlış ultiler atılır, evet. Orada bekliyor mu beni? Ne yapıyorsun? Yo. Nerede bu? Ha, oo. Vay, iki Rosa karşı karşıya. Hadi bakalım. Bey mi yaman, bey mi yaman mı? Öyle bir laf vardı. O geldi aklıma. Ah gel. Gel kanks. Sana şans vermedim gerçekten. Franco. Franco'yu da aldık arkadaşlar. Bir tane daha oyun alabiliriz. Şöyle ikisine birden vuruyorum. Bak ya, işte bu ya. Hareketleri kes. Efsane, şunu al. Çok iyi. Tek vuruşta iki kutu. İşte bu. Şöyle şurayı da bir alalım. Şunu da ver. Etti mi sana üç. Ne oluyor lan orada? Dağılın lan. Geliyorum. Aha, ortadan yük şey çıkıyor. Öfke çıkıyor. Abi sen olayı çok yanlış anlamışsın be Colt. Hemen şuradan devam. Oo, yukarıda bir kutu daha mı var? Yukarıda bir kutu daha var. İşte bu. Gel. Şunu da alalım. Tamam. Şu an yedi tane yüküm var abi. İnanılmaz. Eyvah. Bana gelme lan. Rosa Rosa'yı keser mi oğlum? Rosa gelme. Gel lan. Gel, bitiyor çünkü öfken, gel. Gel gel gel, bittin. Bittin kanks. E bul sen de orada bekle. Geliyorum. Bak şu çalının içinde şu an, şurada. Çok seviyorum ya. Böyle bekle. Abi öyle hiç hareket etme. Sakın ola. Rahat rahat alayım yani. Bir tane de savaş topu alalım o zaman. Alabilir miyiz bilmiyorum. Oha lan, ne oluyor?
Oo. Çok iyi ya gerçekten. Şimdi üçü de ortadan gelecek bak. Bak ikinci seferde hep üçü de ortadan geliyor abi. Bak şimdi gördün mü? Çok iyi değil mi? İnanılmaz ya. Evet gerçekten de neler yapıyorsun ya. At abi. Ya bunlar var ya gerçekten inanılmaz. Vay, güzel trick shot. Leon golünü attı ve işi bitirdik arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi eğer bu serinin devamını istiyorsanız dostlar videoya kocaman bir like atmayı, yorumlarınızla da bana destek olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.